Bu etkinlik çok kıymetli, çok önemli bir etkinlik. İsmi çok güzel. Doğa Dostu Aileler Yarışıyor. on beş mahallemizden de buraya yarışmacılar katıldı. Bu çok kıymetli bir şey. dört yüz iki ailemiz yarıştı. Son dönemlerde önemli bir atıkla karşı karşıyayız. Elektronik atıklar. Özellikle sadece iki bin yirmi bir yılında son sekiz ayda elektronik atık olarak biz dört buçuk ton atığı ekonomiye kazandırmışız. Tabii içinde bulunduğumuz yer bizim Çorum Belediyesi birinci sınıf atık getirme merkezi. Henüz açılışını yapmadık. Ekonomiye kazandırabileceğimiz her şeyi burada değerlendirebileceğiz inşallah. Ayrıca bunların çevreye zarar vermesini de böylece engellemiş olacağız. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde de bu önemli tesisimizin açılışını da hep beraber inşallah yapmış olacağız. Pandemi döneminde de çok önemini gördüğümüz Kardelen Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisimizi modernizasyonunu yapıyoruz. Katı atık tesisimizdeki e, bu tıbbi atık sterilizasyon tesisimizin modernizasyonu ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık. yüz elli idi saatte sterilizasyon yapabileceğimiz tıbbi atık kapasitemiz, bunu neye çıkardık? yedi yüz elliye, beş katına çıkarmış olduk. Tekrar ben bu yarışmaya katılanlara, dört yüz küsür tane hemşehrimize ve yarışma sonucunda ödül bile istemeden Allah rızası için buna katılan tüm katılımcı kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Yine biraz önce kendileri de çok güzel olan, yürekleri, gönülleri de çok güzel olan sergide bize e, defile yapacak olan kardeşlerimize ve onları yetiştiren buradaki hocalarımıza, öğretmenlerimize gönülden tebrik ediyorum.
Plastik kağıt, yağ, piller çöp olmasın. Dönüşsünler. Dünya senin katkına muhtaç. Kirletme havayı. Sıfır atık. Plastik kağıt, yağ, piller çöp olmasın. Dönüşsünler. Tek hedefimiz sıfır atık. Atık atık ne?